صار على ايه تعال.
لا لا خلص تمام وضع كلوز، نحن نحن عندك. داك في سروك زويراك داك.
ها هي يميننا.
دركة دركة مر دركة مر دركة.
امشي وراهم بكسر عصفورهم. جاك.
صار صار.
نعرف بعرفنا.
تمام تمام.
كسر عصفورهم.
شباب العبوا معنا. هون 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 ماتكش تقريبا قدامنا. ليكو إيه طلع. اثنين على العصفور ها شباب.
دير بالك يا اثنينات اثنينات.
لا عم يسحبنا. جانو اشرد جانو.
لا يا شباب لا يا شباب حرام.
والله طيروا جانو من العصفور يعني. المفروض نحن
إيه يا زلمة أكلت من العصفور أبوه.
المفروض نحن ما نفايت يا شباب، والله ما نفايت.
عادي أنا طرت من العصفور وفكرت انه بس يعني اثنين على العصفور الأولاني. والله
انت أكلت شو اسمه ما بعرف.
بعدين أنا ما اعرف لسه في تيمات محترمه بال game على فكرة، مكمبرين لنهاية ال game بتعرف.
شلون ما كنت عارف؟
والله ما بعرف. دخلونا دخلونا.
Cengo gelsene binelim.
Marked a location.
Gel Cengo.
Arkadayım. Alsana beni Ersin buradan.
Geldim. Beraber takılsanız hocam.
Gel bana.
Ha geldi. Burada burada burada. Cengo şimdiden başla.
Abi bak arkada da var da. Öndekine.
Abi söyleyeyim mi?
Beyler patlayacak patlayacak. Cengo.
Memo canım olsun ya. Adamlar nasıl
Hadi Cengo. Bayılacağım Cengo. Helal.
Ersin arkadan sıkan da var herhalde.
Biri baygın.
Biz yerine gidiyoruz. Tekli olana
İki baygın şeyler bak bayıldı şeyler.
Cengo bunu iyi vur. Tamam helal. Çek Cengo. Allah.
Sol beni vurdu. Sol uzak vurdu. Sol uzak vurdu.
Devam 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 devam.
Tamam biz oraya gidiyoruz.
Ben de yedim.
Beyler cover'dayım şu an.
Aa içeride adam var.
İçeride bir kişi var.
Uyandırsana.
Uyandırıyorum.
Uzaktan gelen olursa oraya bakacağım ben. Memo.
Geziyorum.
Thank you.
Hangi? Ee, bir dakika.
Tamam bomba geldi.
Aşağı. Dalıyor muyuz şuna?
Buna dalalım ya, gelin de çıkaralım.
Ay.
Abi o kadar S on iki nasıl yemedin lan?
Kanka orası farklı ha Memo. Vatoz'un durumu ne?
Aynen, Biliyorum biliyorum.
Gel kanka gidelim beraber oynayalım Memo. Tek oynama kanka.
Kanka burada adamları görüyorum. Dur dur.
Nerede Memo?
İnfolarını almam lazım.
Gel Cengo.
Batuz burada. Batuz burada.
Geldim.
Çökeriz ha bunlara. Eksikler galiba.
Ama hocamız tek kaldı.
Serkan abi çabuk gelsene.
Mermi sıkıntım var. Arkadan atıyorlar.
Bir dakika, arka diskoya içeri girdim.
Ersin mermi sıkıntılı.
Abi
Kaç mermi?
Memo.
yenisini mi kursak Serkan abi?
elliye doksan da A K'de son otuz sekiz mermi.
Ama birini alabilir misin buradan?
Cengo bu nereye gitti?
Yenisini kursana abi.
Buradan bir yerden atlar ya.
Watch out!
Aa bak şurada
Yenisi
Watch out!
şurada arkamızda.
bendeki, ha tam buradaymış.
Oo beyler çift Vatoz. Hayda.
Beyler vallahi sıkıntı ha.
Şu an çok sıkıntı.
Direkt
Biz birazcık gideceğiz. Ha aynen bizi tarıyorlar.
bizi kovalıyorlar, güzel.
Beyler siz bir tamamlanın.
Kovalayın kardeşim.
Bize gelin ya.
Geldik. Geldik geldik.
Aynen araya alırız bunları.
Hazır mısınız peki? Hocam bak.
Hazırız hazırız.
Bak ya hazırız hazırız.
Geliyor adamlar. Tamam. Geliyorlar hocam.
Ha, sizin sol çaprazınızdayız.
Getiriyoruz, size getiriyoruz. Hazır olun.
Hadi. Tara tara tara. Helal Cengo. Helal Cengo.
Ama ya.
Patlıyor patlıyor Cengo patlıyor. Patlıyor Cengo.
Evet.
Tamam. Cengo tara. Helal.
Diğeri kendini kaldıracak. Kendini kaldıracak. Kendini kaldırdı bak.
O nerede? Nerede?
Şurada şurada.
İnfosu nerede?
Burada bir yerde şu ağaç olabilir.
Marked a
Burada
Tamam ben tamam
location.
aynen burada.
tamam hallediyoruz.
Ah be,
Helal.
Eh, eh.
bıraksaydın. Mızrağı yapıştıracaktım bunları.
<laughs>
Heh.
Bakayım şurada ne var? Hadi bit artık. Ulan ne suymuş lan? Şuna bakalım. A V M denedin ha havada. Beyler Vatoz var mı ya?
Bende var da yarı can ya.
Ha bunda da mermi yok ya.
Sizinkinin durumu nasıl?
Bizimki
Ersin
Bu iyi.
Cengo.
biraz daha iyi. Gel gel buna gel.
Batuz bende bir tane var fazladan. Serkan abi o nasıl?
bu da yarı. Yarı.
Beyler üç kaldı zaten.
Şuradan mermi bakayım ya.
Abi gezdir ya Serkan.
Memo gezdir bizi Memo.
İyiymiş böyle abi.
Ulan var ya.
Sende bir tane var mı abi çantanda?
Yok şu an. Var ya Batu sen nasıl ya Memo balon atıyorum ya.
Ersin sola dönsene, sola sola. Ersin orada şey vardı. Şey vardı ha şu şu.
Ha.
Watch out!
Cengo seninki de iyiymiş ha.
Ay ismini unutuyorum bunu ya.
İyiymiş zaten ha bu.
İyi de bir alayım. Alayım bunu ya. Yedekte kalsın.
Ah.